Kararları hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bu anlayışla ilgili kurumlarımızla beraber Irak konusunda önemli bir çalışma ortaya kondu. Bu çabanın somut çıktılarını ise Iraklı kardeşlerimizle beraber hayata geçiriyoruz. Son dönemde hem siyasi hem teknik düzeydeki karşılıklı temaslarımızı yoğunlaştırdık. İlişkilerimize güç kazandırdık. Bu olumlu seyri Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz Nisan ayında Irak'a gerçekleştirdikleri tarihi ziyarette taçlandırdık. Bu ziyarette 27 anlaşma ve mutabakat zaptının imzalanması ortak irademizin en önemli tezahürü. Bağdat'ta imzaladığımız metinlerden ortak işbirliği için stratejik çerçeve anlaşmasına ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bu anlaşma, Irak'la birlikte gerekli gördüğümüz her işbirliği alanında ortak daimi komiteler kurulmasını öngörüyor. Söz konusu komiteler ticaretten enerjiye, su konusundan ulaştırmaya, sağlıktan eğitime, ilişkilerimizi tüm veçeleriyle güçlendiren bir çerçeve. Temaslarımızın kurumsallaşması işte bu komiteler marifetiyle gerçekleşmekte. Keza çerçeve anlaşmasıyla oluşturduğumuz ortak planlama grubu bu komiteleri denetleyecek ve çalışmalarına yön verecektir. Bakan yardımcılarımızın eş başkanlığında dün yapılan ortak planlama grubunun hazırlık toplantısında imzalanan anlaşmaların uygulanması ve daimi komitelerin faaliyete geçirilmesi bağlamında gelinen aşamalar ele alındı. Biz de bugün bu konuları tekrar gözden geçirdik. Gördük ki hem Türkiye hem Irak, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Irak Başbakanı Sayın Sudani'nin ortaya koyduğu iradenin gereğini yapmak için yoğun bir mesafe yürütmekte. Aynı gayretle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları, bugün ayrıca değerli kardeşim, dostum Fuat Bey'le yaptığımız görüşmelerden sonra yüksek düzeyli güvenlik toplantımızı gerçekleştirdik. Irak'tan çok kıymetli katılımcılarımız var. Irak Milli Savunma Bakanımız, Haşdi Şabi Komisyonu Başkanı, Servis Başkan Vekili, ayrıca Bölgesel Yönetim İçişleri Bakanı misafirimiz oldular. Ayrıca Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler Paşa'mız, MİT Başkanımız İbrahim Kalın Bey, İçişleri Bakan Yardımcımız Sayın Münir Karaloğlu bizlerle beraber yüksek düzeyli güvenlik toplantımızı gerçekleştirdik. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz yıl Aralık ayında ve bu yıl Mart ayında aynı formatta bir araya gelmiştik. Bir Ankara'da, bir Bağdat'ta. Bu temaslarımız neticesinde PKK konusunda Irak'taki farkındalığın arttığını memnuniyetle görmekteyiz.
Irak'ın PKK'yı önce ortak tehdit, bilahare yasaklı örgüt ilan etmesi bu bağlamda çok kıymetlidir. Bugünkü toplantımızda da başta PKK ile mücadele olmak üzere ilişkilerimizin güvenlik, askeri ve istihbari boyutunu da etraflıca ele aldık. İlave işbirliği fırsatlarını değerlendirdik. Irak tarafının yasaklı örgüt kararı uyarınca PKK iltisaklı 3 siyasi parti hakkında kapatma kararı almasından duyduğumuz memnuniyeti dile getirdik. Ayrıca bir süredir müzakeresini yaptığımız askeri, güvenlik, işbirliği ve terörle mücadele dair mutabakat zaptı taslağı üzerinde görüşmelerimizi yoğunlaştırdık. Şu anda tarihi bir gelişmeyi de ayrıca ilan etmek istiyorum. Söz konusu mutabakat zaptı az önce Savunma Bakanlarımız tarafından imzalandı. Bu anlaşmada öngörülen ortak koordinasyon ve eğitim merkezleri marifetiyle işbirliğimizi bir üst seviyeye taşıyacağımıza inanıyoruz. Terörle mücadele konusunda Irak'la geliştirmekte olduğumuz anlayış birliğini sahada somut adımlarla ilerletmeyi arzu ediyoruz. Bu yöndeki temaslarımızı kesintisiz şekilde sürdüreceğiz. İmzaladığımız mutabakat zaptının her iki ülke için de hayırlı olmasını diliyorum. Bu konuda gerçekten emeği geçen savunma bakanlarımız, istihbarat başkanlarımız, ilgili kurumlarımızın emeği çok büyük. Onları da ayrı ayrı tebrik ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Bağdat'ı ziyareti sırasında mutabık kalınan 15 yaş altı ve 50 yaş üstü Iraklı kardeşlerimiz için vize serbestisi uygulamasını da 1 Eylül itibariyle başlatma konusunda bugün karar aldık. Bu da ayrıca ikinci hayırlı haberimiz bugünkü toplantıdan. Tebrik ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, bildiğiniz gibi bölgemiz çok sancılı bir süreçten geçiyor. İsrail neredeyse bir yıldır Gazze'deki sivilleri acımasızca hedef alıyor. Iraklı kardeşlerimizle bu hususu da ele alma fırsatımız oldu. Biz Irak'la Filistin meselesinde tek ses, tek yüreğiz. Yani bunu da memnuniyetle buradan ifade etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi bugün Ankara'da tarihi bir gün yaşandı. Filistin Devlet Başkanı Sayın Mahmut Abbas, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısında bütün dünyaya seslendi. Ben tekrar değerli konuğuma ve kıymetli heyetine bir kez daha teşekkür ediyorum ve kendilerine tekrar hoş geldiniz diyorum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
بداية أود أن أشكر أخي وزميلي العزيز هاكان فيدان لحسن الاستقبال وكرم الضيافة، وباسم إخواني أعضاء الوفد العراقي أود أن أشكر أيضا جميع أعضاء الوفد التركي، حيث ومنذ يومين
Öncelikle kardeşim ve değerli meslektaşım Sayın Hakan Fidan'a misafirperverliğinden dolayı ve güzel karşılamasından ve düzenlemeden dolayı bana ve heyet üyelerime gösterdikleri misafirperverlikten dolayı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Türk bütün heyetlerine 2 günden beri bir araya gelerek Irak grubu ve Türk grubu arasında toplantılar yapılmıştır.
اجتمع الفريق العراقي والفريق التركي لوضع اللمسات الأساسية حول مذكرات التفاهم
Temel süreci veya mutabakat zaptıyla ilgili hatları belirlemek ve bunu hazırlamak için iki taraf açısından ele alınmıştır.
المهيئة من قبل الطرفين، وهذه المذكرات تصل إلى 27 مذكرة.
Kendilerine teşekkür ederim.
هذه المذكرات تأتي بعد الزيارة المهمة والتاريخية لفخامة الرئيس أردوغان إلى بغداد واجتماعه مع السيد محمد شياع رئيس مجلس الوزراء العراقي ومع المسؤولين العراقيين، واجتماع القطاعات العراقية مع القطاعات المماثلة للجانب التركي والوصول إلى صياغة هذه المذكرات.
229 mutabakat zaptından oluşuyor ve tabii ki bu tarihi ve önemli ziyaret bağlamında Sayın Cumhurbaşkanı'nın tarihi ve önemli ziyareti kapsamında taçlanmıştır ifade ettiğiniz üzere. Bizim Sayın Başbakanımız Muhammed Şia Sudani liderliğinde ve diğer Iraklı yetkililerin hazır bulunmasıyla Irak sektöründeki diğer önemli taraflar ve Türk tarafından da katılımlarla bunların formülasyonu konusunda büyük gayretler gösterilmiştir.
طبعا كتابة المذكرات والعمل بالمذكرات سهلة، ولكن تطبيق أو تفعيل أو ترجمة المذكرات إلى عمل
Tabii ki mutabakat zapıtların yazılması, hazırlanması kolaydır. Ancak bunun yürürlüğe girilmesi önem arz etmektedir.
واضح وعمل ملموس يحتاج إلى متابعة.
Ve geniş çaplı çalışmalar için de takip gerektiriyor, izleme gerektiriyor.
هناك متابعة دائمية من قبل البلدين لهذه المذكرات.
Burada daimi bir komisyon olacaktır iki ülke tarafından bu mutabakat zaptının takip edilmesi noktasında.
أنا سعيد بأن أشير إلى أن العمل بالأمس بين الفريقين العراقي والتركي وصل إلى مستوى عالي، حيث تم تهيئة اللجان وتقسيم اللجان، واللجان كما ذكر زميلي في مختلف القطاعات.
Açıkçası ben mutluluk duyarak şunu işaret etmek istiyorum. İki Irak ve Türk ekibi arasındaki bu işbirliği artık üst seviyeye çıkmıştır. Bunu mutluluk duyuyorum bundan. Zira şu anda komiteler, komisyonlar hazırlanmıştır ve artık bölünmeli, artık ayrılmıştır ayrı ayrı. Bütün sektörlerde Sayın Bakan Bey'in ifade ettiği üzere Irak ve Türkiye arasında artık tarihi bir gelişmedir ve bu konuda güvenliğin yanı sıra farklı alanları da kapsayacak şekilde yer almaktadır.
العلاقة بين تركيا والعراق علاقات تاريخية جغرافية، ولكن أيضا تتعلق بمواضيع مختلفة. فاللجان التي تم تثبيتها هي لجان تتعلق بقضايا المياه، قضايا التجارية والاقتصادية، مسألة الكهرباء، الطاقة بنوعيها، النفط والغاز، الثقافة والسياحة، الصحة، الصناعة، النقل، الشباب والرياضة، التعليم، الزراعة، العمل والخدمات الاجتماعية، وطبعا مسألة الأمن.
Su konusu, ticaret, ekonomik, elektrik konusu ve enerji konuları bütün çeşitleriyle petrol, gaz, turizm ve kültür, sağlık, ulaştırma, gençlik ve spor, eğitim, tarım, çalışma ve çalışma hizmetleri ve sosyal hizmetler, bütün bunlar kapsayacak şekildedir bu çalışmalar.
سوف أتحدث عن اللجنة الأمنية والاتفاق الأمني بالأحرف الأولى حول العلاقات العسكرية والأمنية بين الطرفين.
Tabii Güvenlik Komisyonu ilk harfleri askeri ilişkiler iki taraf arasında artık ileriye doğru adım adım atılmaktadır ve bu komisyonlar aracılığıyla amacımız ikili ilişkilerimizi, yani Türkiye ile Irak arasındaki ilişkilerimizi daha ileriye götürme amacındayız.
أنا أرى أنه عمل هذه اللجان مهم لتوسيع العلاقات الثنائية بين تركيا والعراق. العلاقات ممتازة، ولكن نتطلع إلى توسيع هذه العلاقات.
İyi ilişkilerimiz vardır ancak bunu daha da ileriye götürmek ve genişletme arzusu içerisindeyiz.
وهذه اللجان سوف تبدأ عملها
Bu komisyonlar aracılığıyla tabii
حال
Bir bakıma
حالة دراسة هذه مذكرات التفاهم وتحويلها إلى عمل.
tabii bu komisyonlar mutabakat zabıtlarını inceleyecekler ve bunu eyleme dönüştürmek için çalışacaklardır.
طبعا في النقاش مع معالي الوزير والسادة المسؤولين تطرقنا إلى قضايا مختلفة.
Tabii ki Sayın Bakan Bey'le ve sayın yetkililerle bir takım farklı konuları da ele aldık.
بالإضافة إلى هذه اللجان تم التطرق إلى كيفية محاربة المنظمات الجريمة وخاصة المنظمات العابرة للحدود.
Ve bu komisyonların yanı sıra terör, organize suç örgütleriyle, özellikle de sınır aşan suç örgütleriyle nasıl mücadele edebiliriz konularını ele aldık.
البلدين تتعرض إلى هجمات مختلفة، ليست فقط من خلال الهجمات الإرهابية، ولكن أيضا تتعرض إلى هجمات من قبل الجريمة المنظمة، وخاصة في مجال التهريب والهجرة الغير منظمة والتجارة بالبشر.
Bildiğiniz üzere iki ülkemizde bir takım saldırılara maruz kalmaktadır. Sadece terör saldırıları değil, aynı zamanda organize suç örgütleri tarafından da tehdite maruz kalmaktadır. Özellikle kaçakçılık, yasa dışı göç ve insan kaçakçılığı da söz konusudur.
فإذا من واجبنا، واجب البلدين
Dolayısıyla da bizim görevimiz, ülkelerimizin görevi, hükümetlerin görevi, iki hükümetin görevi de bu olgu, bu tehlikeli olguyla savaşmak, mücadele etmektir.
والحكومتين، مواجهة هذه الظاهرة الخطيرة، ومواجهة هذه المنظمات الفعالة في الواقع العراقي والواقع التركي.
Bu gerçekte etkin olan bu örgütler Irak sahasında etkindir ve Türk sahasında da.
الشيء الآخر يجب مواجهته هو التجارة بالمخدرات.
Öte yandan karşı koymamız gereken diğer bir konu ise Irak toplumu şu anda yeni bir olguyla karşılaşmaktadır.
المجتمع العراقي تواجه الآن ظاهرة غريبة وجديدة في الواقع، وهي ظاهرة المخدرات ومحاربة المخدرات.
O da uyuşturucu, narkotik sorunudur.
ظاهرة محاربة المخدرات يمكن داخليا، ولكن لا يمكن محاربة المخدرات إذا لا يتواجد هناك تعاون مشترك بين دول المنطقة.
Ve da içeride narkotikle mücadele konusuyla mücadele etmek için mutlaka bir işbirliği olması gerekiyor bölge ülkeleriyle, ancak bu yapılabilir.
والآن نحن نتحدث عن التعاون المشترك بين الجانب التركي والجانب العراقي.
Şimdi burada Türk tarafı ve Irak tarafı olarak biz bunu ele aldık işbirliği çerçevesinde.
أنا طبعا سعيد جدا بالخبر المفرح حول مسألة سمات الدخول وإعلان معالي الوزير أنه من بداية الشهر التاسع سبتمبر سوف يكون التعامل مع سمات الدخول من الطرف التركي بشكل آخر، وهذا سوف يساعد على التفاعل الموجود بين المجتمع العراقي والمجتمع التركي، وسوف يساعد أيضا على تفعيل الفعاليات الاقتصادية بين الطرفين ودور الشركات التركية في العراق ودور العراقيين في تركيا، سواء في حالات الاستثمار أو السياحة.
Ben tabii bu güzel haberden dolayı vizeyle ilgili bu güzel haberle ilgili mutluluk duydum. Sayın Bakan Bey de 9. aydan itibaren, Eylül ayından itibaren artık vizeler konusu Türk tarafı bunu artık serbest olacaktır belirttiği kişiler için, yaşlar için. Bu da Türk toplumuyla Irak toplumu arasındaki daha entegrasyonunun ve içi olmasını sağlayacaktır. Ekonomik ilişkilerin de ve Türk şirketlerinin de Irak'taki faaliyetlerini de artırmış olacaktır. Iraklıların da Türkiye'de gerek yatırım gerek turizm açısından da katkı sağlayacaktır.
وشكرا جزيلا على هذه المبادرة، وهذه مبادرة مهمة.
Bu girişim için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli bir inisiyatifti bu.
بالنسبة
Öte yandan
لمذكرة التفاهم حول القضايا العسكرية والأمنية والتي تم توقيعها من قبل معالي وزير الدفاع العراقي ومعالي وزير الدفاع التركي بالأحرف الأولى.
mutabakat zaptı, askeri ve güvenlikle ilgili mutabakat zaptı hususunda ise ki bu Sayın Irak Savunma Bakanı ve Sayın Irak Türk Savunma Bakanı tarafından paraflar atılmıştır.
أعتقد هذه المذكرة الأولى في تاريخ البلدين.
Zannediyorum iki ülkenin tarihinde ilk mutabakat zaptıdır.
صحيح كان هناك محضر اجتماع في السابق، وهذا المحضر يعود إلى بداية الثمانينات في العمل المشترك والعمل الأمني والعمل العسكري، لكن أعتقد هذه هي المذكرة الأولى في هذا المجال بين الطرفين.
Evet, daha önce toplantı tutanakları vardır eskiden. Bu da 80'li yılların başına gidiyor. Ortak işbirliği, askeri güvenlik işbirliğini kapsıyordu. Ancak şimdi ilk mutabakat zaptıdır bu iki ülke arasında, iki taraf arasında.
طبعا نحن نلتزم الدستور العراقي، ومن منطلق الدستور العراقي نرى أنه أي تحرك في الساحة العراقية وعلى الأراضي العراقية ضد دول الجوار هذا ضد الدستور وضد مبادئ الدستور، ونحن منطلقا وانطلاقا من دستورنا نتحرك بهذا الاتجاه.
Biz tabii ki Irak Anayasası'na bağlıyız ve Irak Anayasası'ndan hareketle, dolayısıyla buradan hareketle Irak sahasından kaynaklı ve Irak topraklarından kaynaklı komşu ülkelerine yönelik herhangi bir tehdit bizim anayasamıza aykırıdır ve ilkelerine aykırıdır. Dolayısıyla bizim anayasamız kapsamında biz bu şekilde hareket etmekteyiz.
التحرك بهذا الاتجاه هذا يعني أيضا حماية سيادة العراق وحماية الوضع الداخلي للعراق، لأن التهديدات لا تخص فقط الجانب التركي، في الواقع التهديدات وصلت إلى الجانب العراقي، وهناك حالات واضحة
Bu yönde hareket etmemiz, yani bu da Irak'ın egemenliğini de korumak anlamına geliyor tabii ki. Irak'taki iç durumu da kontrol etmek ve korumaktır. Zira tehdit etmek sadece karşı tarafı değil, aynı zamanda Irak tarafını da tehdit etmektedir. Öyle ki net ve açık bir takım durumlar da söz konusudur.
بعض المنظمات التي تدعي أنها تقاوم لكنها أصبحت خطر على المجتمع العراقي، وأصبح هذه المنظمات تهديدا للوضع السياسي العراقي والمسيرة الديمقراطية الفتية في العراق.
Bazı örgütler ki direniş gösteren, iddia ettiğini gösteren bazı örgütler artık Irak toplumunu hedef almaktadır. Ve bunlar Irak'ın siyasi gerçeğine ve siyasi sürecine, şu anda genç olan siyasi demokratik sürecine de etkilemektedir, tehdit etmektedir.
وأنا سعيد أنه وصلنا بعد مباحثات طويلة وصريحة وواضحة إلى مجموعة من النقاط،
Ben mutluyum şu anda uzun soluklu açık görüşmeler, müzakereler ve açık yüreklilikle yapılan müzakerelere belli başlı noktalara vardık, biz ulaştık.
ومن هذه النقاط أيضا كيفية التعامل مع معسكر بعشيقة.
Bu noktalar kapsamında da Başika Kampı ile ilgili hususu ele aldık.
وصلنا إلى تفاهم واضح أن معسكر بعشيقة سوف يتحول إلى معسكر تدريبي عراقي، وسوف نصل إلى تفاهمات بهذا الشكل حول معسكر بعشيقة وتحويله إلى معسكر تدريبي، والمسؤولية تقع على القوات المسلحة العراقية.
Burada net bir anlayışa vardık. O da Başika Kampı artık eğitim kampına dönüşecektir. Irak eğitim kampına dönüşecektir. Ve burada bir takım anlayışlara varacağız bu kapsamda Başika Kampı ile ilgili ve bunu da eğitim kampına çevirmek ve sorumluluk da Irak Silahlı Kuvvetleri üzerinde olacaktır. Irak Silahlı Kuvvetleri'nin olacaktır.
الموضوع الآخر اللي تطرقنا إلى هي تواجد
Evet, diğer bir konu ise, ele aldığımız diğer bir konu ise
عناصر PKK سواء في قنديل أو مخمور أو في سنجار، وأيضا في المدن الأخرى، وخطورة تواجد هذه العناصر وخلق المشاكل سواء لإقليم كردستان أو
PKK unsurlarının gerek Kandil'de, gerek Mahmur'da, gerek Sincar'daki mevcudiyetiyle alakalıydı. Keza diğer şehirlerde de tabii bu unsurların mevcudiyetinin tehlike arz etmeleri gerek Kürdistan bölgesi için tehlike oluşturuyorlar, gerek Irak'taki diğer şehirlere yönelik tehlike oluşturuyorlar.
لمدن أخرى في العراق. هذا التمدد خطر على المسيرة الديمقراطية كما قلت، ولكن أيضا خطر على المجتمع العراقي، لأن هذا التواجد في الواقع غير قانوني،
Bu uzantı tehlikelidir. Bizim belirttiğim üzere bizim demokratik sürecimize ve Irak toplumuna tehdit oluşturuyor, tehlike oluşturuyor. Zira bu mevcudiyet aslında yasa dışıdır.
ولذا اتخذت الحكومة العراقية مجموعة إجراءات.
Dolayısıyla da Irak hükümeti bu kapsamda bir takım icraatlarda bulundu.
أولا،
Birincisi,
قرر المجلس الوطني للأمن القومي، المجلس الوزاري للأمن القومي في الواقع،
Ulusal Meclis, Ulusal Güvenlik Konseyi, Bakanlık Konseyi toplantısında
أن يضع حزب العمال PKK في قائمة الأحزاب المحظورة، فهي الآن حزب العمال من الناحية السياسية ومن الناحية الأمنية والقانونية
PKK'yı yasaklı partiler listesine derc etmeyi kararlaştırdı. Şu anda PKK siyasi ve güvenlik yönünden, hukuki yönünden artık
يعتبر حزبا محظورا.
yasaklı bir partidir.
كما تم تقديم الشكاوي إلى المحكمة الاتحادية، والمحكمة الاتحادية تعاملت مع الواجهات الموجودة لحزب العمال، وقررت المحكمة الاتحادية منع فعاليات هذه الواجهات، وهذه الواجهات وصلت إلى 3 واجهات، وتم وبقرار المحكمة الاتحادية.
Keza federal mahkemeye de bir takım şikayetler de yönlendirerek, davalar açılarak bunun uzantısı paravanları olanlarla ilgili davalar açılmıştır ve federal mahkeme bu paravan tarafların da faaliyetleri yasaklanmıştır. Burada 3 taraf vardır. Ve federal mahkemenin kararlarıyla bunlar yasaklanmıştır.
إذن الحكومة العراقية اتخذت قرارات سياسية وقرارات قانونية بهذا الاتجاه، وهذه إشارات واضحة لهذه المنظمات من أن العمل في الساحة العراقية وعلى التراب العراقي عمل لا يتم قبولها، لا ليس من الحكومة العراقية فقط، بل أيضا من الأحزاب العراقية والمجتمع العراقي.
Dolayısıyla siyasi kararlar, hukuki kararlar almıştır hükümeti bu yönde federal mahkeme aracılığıyla. Bu da net ve açık bir işarettir. Bu örgütün Irak sahasında faaliyet göstermesi ve Irak topraklarında faaliyet göstermesinin kabul edilir olmadığını sadece Irak toplumu ve değil ve aynı zamanda partiler açısından ve bütün toplum açısından da kabul edilir olmadığını gösteriyor.
بالنسبة للوضع في المنطقة، في محادثاتنا مع معالي الوزير الأخ راكان عبرنا عن قلقنا الشديد لحالة التوتر الموجودة في المنطقة واستمرار الحرب على غزة
Bölgesel gelişmeler ışığında Sayın Hakan kardeşim Hakan Bey, Dışişleri Bakanı Hakan Bey ile ilgili yaptığımız konuşmayla kendisiyle şu anda bölgedeki artan gerilimden bahsettik. Gazze'ye yönelik savaşın ve Gazze'deki yıkımın ve masum insanların katledilmesi durumuna vurgu yaptık.
وتدمير المناطق في غزة وقتل الأبرياء في غزة.
Onu ele aldık.
والجانب التركي والجانب العراقي مع الكثير من الحكومات الأخرى كلنا نسعى للوصول إلى وقف إطلاق النار ومساعدة أبناء غزة، ولكن مع الأسف الواقع يشير إلى أمور أخرى، أنه الحرب على غزة مستمرة وقتل
Türk tarafı ve Irak tarafı olarak dolayısıyla bizler ve diğer hükümetlerle beraber hepimiz ateşkesin sağlanması için çaba gösteriyoruz ve Gazze'deki insanlara yardım etmek istiyoruz. Ancak ne yazık ki gerçek ne yazık ki daha farklı şeylere işaret ediyor. Şu anda Gazze'ye yönelik savaş devam ediyor.
الناس واضطهاد المواطنين في غزة مستمر.
İnsanlar katlediliyor, zulma maruz kalıyor. Gazze'deki vatandaşlar sürekli.
مواقفنا في القضية في هذه القضايا وقضايا أخرى متقاربة مع الجانب التركي، وسوف نستمر في تبادل وجهات النظر والتنسيق السياسات سواء على مستوى ثنائي أو على المستوى الأقليمي والدولي في هذا المجال مع الجانب التركي ومع دول الجوار الأخرى.
Bizim bu meselelerdeki pozisyonumuz ve diğer pozisyonlardaki ve diğer meselelerdeki pozisyonumuz Türk tarafıyla paralellik arz etmektedir yaklaşık olarak. Bakış açımızı ve siyasi yönden koordinasyonlarımızı gerek ikili düzeyde olsun, gerek bölgesel ve uluslararası düzeyde olsun Türk tarafıyla hep istişarelerimizi, işbirliğimizi, ilişkilerimizi devam ettireceğiz.
حالة التوتر أيضا موجودة
Keza komşu ülkelerle birlikte de şu anda gerginlik durumu devam ediyor.
بسبب اغتيال
Zira
القائد هنية في طهران، قائد إسماعيل هنية،
lider Haniye'nin Tahran'da İsmail Haniye'nin suikasta maruz kalması nedeniyle dolayısıyla bölge şu anda neredeyse şu anda namlunun ucunda bulunuyor.
والمنطقة لا زالت تحت فوهة النيران وفوهة البندقية. نحن نتمنى أن لا ندخل الحروب، وخاصة أبناء العراق والشعب العراقي ذاق مرارة الحروب ولعقود
Dolayısıyla bizim temennimiz Savaşlara girmeyelim artık. Özellikle de Irak evlatları ve Irak halkı savaş acısını çok yaşadı, savaşların acısını.
طويلة وعديدة.
On yıllarca biz bunu yaşadık.
هذه الحروب أدت إلى تدمير
Bu savaşlar neticesinde
البنى التحتية وتدمير المجتمع العراقي، ولا زلنا نحن ندفع ثمن هذه الحروب ونتعامل مع نتائج هذه الحروب.
altyapımız tahrip edildi, Irak toplumu tahrip edilmiştir. Hali hazırda hala bunun bedelini, bu savaşların ve sonuçlarının bedelini ödüyoruz.
لذا نتمنى أن نبعد المنطقة عن الحروب، ولكن كعراقيين نحن ضد الحرب مبدئيا، ونتمنى أن لا ندخل أو لا تدخل المنطقة بصورة عامة في هذه الحروب.
Dolayısıyla temennimiz bu savaşları bölgemizden uzaklaştırmaktır. Tabii biz Iraklılar olarak, biz ilkesel olarak savaşa karşıyız ve bölgenin de aynı zamanda genel olarak bu savaşlara girmesini istemiyoruz.
ولكن أيضا نرى أن الجانب الإسرائيلي مستمر
Aynı zamanda biz İsrail tarafının da görüyoruz ki saldırganlığına, savaşa devam ediyor ve suikast siyasetlerine devam ediyor.
بالعدوان، مستمر بالحرب، ومستمر بسياسة الاغتيالات وخاصة القيادات الفلسطينية.
Özellikle Filistin liderleri arasında bu kapsamda da biz bakış açılarımızı paylaştık.
تبادلنا وجهات النظر في هذا المجال، والمواقف قريبة
Pozisyonumuz, bilgi ve bakış açılarımız birbiriyle eşdeğerdir ve uyum içerisindedir.
ومنسجمة بين الجانب التركي والجانب العراقي.
Türk tarafı, Irak tarafı olarak.
مرة أخرى باسم زملائي أعضاء الوفد العراقي أود أن أشكر معالي الوزير وأشكر أعضاء الوفد التركي، سواء الوفد
Tabii bir kez daha heyet üyelerim kendi adıma da, heyet üyeleri adıma Sayın Bakan'a ve Türk heyeti ile teşekkürlerimi sunmak istiyorum ve özellikle de yüksek düzeyli komisyondaki heyet üyeleri ve Irak ve Türk heyetleri olarak toplantılar uzun soluklu dün ve bugün toplantılar devam etmişlerdir ve olumlu sonuçlara ulaşmışlardır.
الأعضاء في اللجنة العليا أو الوفد التركي والعراقي اللي شاركوا في الاجتماعات الطويلة بالأمس ووصلوا إلى نتائج ملموسة. وشكرا جزيلا وبارك الله فيكم.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Şükran cezilen. لنصور مع.
Öyle mi? Başladı mı?
Evet, çekiyoruz efendim.